Efsaneye göre uçan güve adam bin dokuz yüz altmışların sonlarında sayısız Point Pleasant sakinini rahatsız etti ve bir köprü çöktüğünde kırk altı insanın ölümünden bu yaratık sorumlu tutuldu. on iki Kasım bin dokuz yüz altmış altıda Batı Virginia, Clendenin'de bir mezarlıkta çalışan bir grup mezar kazıcısı garip bir şey fark etti. Başlarının üzerinden devasa bir şey uçarken kazıyı bir anda bıraktılar. Ağaçtan ağaca hızla hareket eden devasa bir figürdü. Mezar kazıcılar daha sonra bu figürü kahverengi bir insan olarak tanımlayacaklardı. Bir sanatçının güve adam izlenimi. Bu birkaç korkmuş tanığın ilk kez gördüğü gece kadar gizemli, yakalanması zor bir yaratık olan güve adam olarak bilinen şeyin ilk bildirilen görüşüydü. Ohio Nehri kıyısındaki küçük Point Pleasant kasabası, Batı Virginia. Batı Virginia'daki Point Pleasant'taki mezar kazıcılarının ilk raporundan sadece üç gün sonra iki çift oturdukları arabanın önünde duran yaklaşık üç metre boyunda beyaz kanatlı bir yaratık fark ettiler. Görgü tanıkları Roger ve Steve yerel bir gazeteye canavarın neredeyse dört metre kanat açıklığı olduğunu aktardılar ve arabanın parlak farından kaçınma dürtüsü olduğunu aktardılar. Tanıklara göre bu yaratık inanılmaz hızlarda uçabiliyordu. Belki de saatte yüz altmış kilometre kadar. Hepsi canavarın yerde beceriksiz bir koşucu olduğu konusunda hemfikirdi. Bunu yalnızca iddiaya göre araçlarını havada şehrin eteklerine kadar kovaladığı ve ardından yakındaki bir tarlaya dalıp gözden kaybolduğu için biliyorlardı. Bunun bin dokuz yüz altmışlardaki küçük bir Appalachian topluluğunda yerel bir gazeteye ne kadar saçma geldiğini bilen Scarberry, bu görüntünün kendi hayal ürünü olmadığı konusunda ısrar etti. Gazeteye güvence verdi. Eğer kendi başıma görseydim bir şey söylemezdim. Ama onu gören dört kişi vardı. Batı Virginia, Point Pleasant'taki kötü şöhretli güve adam heykeli. İlk anlarda muhabirler şüpheciydi. Gazetelerde güve adama bir kuş ve gizemli bir yaratık dediler. Ancak açıklamayı da yazdılar. Kanatlı bir adam gibiydi. Güve adam efsanesi şekillenirken önümüzdeki yıl Point Pleasant bölgesinde giderek daha fazla manzarası görüldü. İlk iddialardan yalnızca üç gün sonra sekiz ek iddia ortaya çıktı. Bu, büyük kırmızı gözlü çok büyük bir kuş gördüklerini iddia eden iki gönüllü itfaiyeci içeriyordu. Batı Virginia'da ikamet eden Neville, bir gece televizyon ekranında garip desenlerin belirdiğini ve ardından evinin hemen dışında gizemli bir ses duyduğunu iddia etti. Sesin geldiği yöne doğru bir el feneri tutan Neville, güya bisiklet reflektörlerine benzeyen iki kırmızı gözün kendisine baktığına tanık oldu.
Bu anekdot, Güve Adam mitosunda popüler bir anekdot olmaya devam ediyor. Özellikle Nibble'ın köpeğinin ortadan kaybolmasına yol açtığı iddia ediliyor. Bugüne kadar hala bazıları korkunç canavarın sevgili evcil hayvanı aldığına inanıyor. Güve Adam gerçekte nedir? Bir kum tepesi vinci. Güve Adam efsanesi için popüler bir açıklama. Batı Virginia Üniversitesi'nde yaban hayatı biyolojisi doçenti olan Doktor Robert, uçan bir canavarın kasabayı gözetlediği fikrini reddetti. Bunun yerine manzaraları neredeyse ortalama bir insan kadar uzun olan ve gözlerinin çevresinde parlak kırmızı et olan bir kum tepesi turnasına bağladı. Bu açıklama özellikle yaratığı kuşa benzer olarak tanımlayan ilk raporların sayısı göz önüne alındığında ikna ediciydi. Bazı insanlar bu yaratığın deforme olduğunu varsaydılar. Özellikle yerel halkın bir zamanlar İkinci Dünya Savaşı sırasında mühimmat üretmek için kullanılan bir dizi yakındaki sığınağa verdiği bir isim olan T N T bölgesinde bulunuyorsa. Bu sığınakların komşu vahşi yaşam koruma alanına zehirli maddeler sızdırdığı ve muhtemelen yakındaki hayvanları etkilediği öne sürülüyor. Başka bir teori, güve adamın ortaya çıkmasının bazı manzaraların meydana geldiği terk edilmiş yerlerle alakalı olduğunu düşünüyor. bin dokuz yüz kırk ikide yerel halkın şimdi T N T alanı olarak adlandırdığı alanın bir parçası olan Laboratuvar ve Denetçiler Ofisi asit alanı. Bu teori, ulusal basında güve adam hikayesi yayınlandığında Point Pleasant'ta yaşayan insanların paniklemeye başladığını öne sürüyor. Yerliler, güve adamı kuşlarda ve diğer büyük hayvanlarda gördüklerine ikna olmuşlardı. Şakadan vazgeçtikten sonra bile bu devam etti. Güve adam efsanesinin uyku felci yaşayanlar arasında bulunan birkaç iblis arketipine benzerlik gösterdiğini belirtmekte fayda var. İnsanlar paniklediğinde gerçek hayattaki hayvan manzaraları görebilirler. Bir de paranormal açıklamalar var. Uzaylıları, U F O'ları ve ön seziyi bir araya getiren karmaşık teoriler batağı. Bu teoriler, güve adamı ya kıyametin habercisi ya da uğursuz bir şekilde nedeni olarak resmeder. Kökleri, güve adamın gelmesinden kısa bir zaman sonra Point Pleasant'ın başına gelen trajediden olan bir efsane. Gümüş Köprü çöküşü. altmış yedideki Gümüş Köprü çöküşünü hatırlatan bir işaret. bin dokuz yüz altmış yedinin son günlerinde ilk güve adam ortaya çıktıktan biraz sonra Gümüş Köprü'deki trafik kötüydü. Batı Virginia'daki Point Pleasant'ı Ohio'ya bağlamak için inşa edilen köprü arabalarla doluydu. Bu arabaların daha hafif olduğu zamanlarda inşa edilen köprü zorlanıyordu. Model T yalnızca sekiz yüz kilogram ağırlığındaydı. O yılların ortalamasına kıyasla mütevazi bir miktardı. Köprünün mühendisleri bu yapıyı yaparken ne hayalperest ne de özellikle dikkatli davrandılar.
Köprünün tasarımı çok az fazlalık içeriyordu. Yani bir parça arızalandığında diğer parçaların da arızalanmasını önleyecek neredeyse hiçbir şey yoktu. Ve o soğuk Aralık gününde tam olarak olan buydu. Ohio tarafındaki köprünün tepesine yakın tek bir göz direği uyarı vermeden çatladı. Zincir koptu ve dikkat dengesi bozulan köprü parçalara ayrılarak arabaları ve yayaları aşağıdaki Ohio Nehri'nin buzlu sularına daldırdı. kırk altı insan ya boğularak ya da enkaz altında ezilerek öldü. Gümüş Köprü'nün enkazının görüntüleri ve tanıklar. Hayatta kalanlarla yapılan görüşmeler. Güve Adam olaylarının ardından köprü çöküşü Point Pleasant'ı bir yıl içerisinde haritaya koyan ikinci korkunç ve tuhaf şeydi. Bu yüzden bazılarının ikisini birbirine bağlaması uzun sürmedi. yetmiş beşte yazar John Keel, Güve Adam manzaralarını ve köprü felaketini bir araya getirdi. Ayrıca U F O etkinliğini de dahil etti. Hikayesi tutuldu ve kasaba kısa bir sürede komplo teorisyenleri, ufologlar ve paranormal hayranlar arasında ikonik hale geldi. Yerliler ve ziyaretçiler Point Pleasant'ta her yıl düzenlenen Güve Adam Festivali'ni kutlarken, Point Pleasant'ın Güve Adam efsanesinin evi olarak ünü son yıllarda azalmadı. iki bin ikide Keel'ın kitabına dayanan bir film, Güve Adam'a olan ilgiyi yeniden alevlendirdi. Güve Adam Kehanetleri filminde Richard Gere, karısı ölümünden kısa bir zaman önce bu yaratığa tanık olmuş gibi görünen bir muhabiri oynuyor. Birkaç yıl sonra oraya nasıl geldiğine dair hiçbir fikri olmadan kendini Point Pleasant'ta bulur ve kendini açıklamakta zorlanan tek insan o değildir. Birkaç yerli uzak felaketlerin ön sezilerini deneyimlediğinden Güve Adam adlı gizemli bir figürün ziyaretlerinden söz ederler. Doğaüstü bir korku ve gizem olan film hiçbir sonuca varmaz. Bunun yerine eleştirmenler tarafından hem eleştirilen hem de övülen ürkütücü bir kopukluk hissi veriyor. En önemlisi film, Güve Adam imajını kıyametin habercisi olarak popüler hale getirdi. Güve Adam'a gelen ziyaretçilerin felaketi öngördüğü fikri, bazı inananların bin dokuz yüz seksen altıdaki Çernobil felaketi, iki bin dokuzdaki Meksika domuz gribi salgını ve Japonya'nın Fukushima kentindeki iki bin on bir nükleer felaketiyle bağlantı kurmasına neden oldu. Gerçek Güve Adam görüntülerine gelince altmışların sonlarından beri çoğunlukla azaldı. Ama ara sıra bir manzara ortaya çıkıyor. iki bin on altıda Point Pleasant'a yeni taşınan bir adam ağaçtan ağaca atlayan gizemli bir yaratık gördü. Yerel basın o adamın Güve Adam'ın yerel efsanesinden habersiz olduğunu iddia etti. İddiaya göre canavarın kendisini fark ettiğinde o da Güve Adam'ı tanıdı. Bu manzaralar gerçek olsun ya da olmasın, Güve Adam bugün hala Point Pleasant'ta tarihi bir müze şeklinde ve ayrıca masif çelik kanatlar ve yakutla tamamlanmış on iki fit yüksekliğinde krom cilalı bir heykel şeklinde görülebilir. Ayrıca Güve Adam ziyaretlerini anan bir festival yıllardır her yıl düzenleniyor. Hem yerli halkı hem de turistleri cezbeden eğlenceli bir kutlama.
Her Eylül şenlikler Amerika'nın en tuhaf yerel efsanelerinden birini kutlar ve bugüne kadar hala kafaları kaşıyan insanlar vardır.